Selam arkadaşlar. Bugün konumuz pronouns yani zamirler. Temelde beşe ayrılıyor zamirler. Hemen başlayalım. Önce subject pronouns yani özne zamirleri. I, ben, you, sen, siz, hem tekil hem çoğul için kullanıyoruz. We, biz, they, onlar, he, she, it, o demek. He erkek bireyler için, she dişi bireyler için, it hayvanlar, cansız varlıklar veya cinsiyetin önemli olmadığı canlılar için kullanıyoruz. Hemen bir örnek üzerinden bakalım. Ne dedik? Özne zamiri dedik. Öznenin görevi nedir? Cümlede eylemi yapan kişidir. Bakalım cümlemize. I love you. Seni seviyorum. Kim yapıyor sevme işini? I, ben yapıyorum. Subject pronoun'umuz burada. Object pronouns'a geldiğimizde nesne zamiri demek object pronouns. Nesne nedir? Eyleme kimi, neyi sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevaptır. Öncelikle neler olduğunu görelim. Sonra tekrar örneğimiz üzerinden gideceğiz. Me, beni, bana, you, seni, sizi, us, bizi, bize, them, onları, onlara, him, her, it, yine aynı şekilde onu, ona. Erkek birey için, dişi birey için, cansız ve hayvanlar için ve de cinsiyetin önemli olmadığı varlıklar için. Hemen bakalım tekrar örneğimize. I love you dedik. Seni seviyorum. Subject pronoun'umuz I''dı. Buradaki eylemi gerçekleştiren. Kimi sorusunu sorduğumuzda kimi seviyorum, neyi seviyorum? Seni seviyorum. You. Object pronoun'umuz yani nesne zamirimiz burada. Possessive adjectives'e gelelim. Bunlar da sahiplik sıfatları. Ama dikkat edelim, bunlar sıfat. Önce görelim tekrar anlamlarını. Daha sonra örnek üzerinden daha iyi anlayacağız. My benim, your senin, sizin, our bizim, their onların, his, her, its onun. Yine aynı burada saydığımız şekilde bölünüyorlar. Örneğimize bakalım. This is my car. Bu benim arabam. Şimdi sıfatın özelliği nedir? Kendisinden sonra isim gelir, o ismi niteler. Burada car gelmiş. Car nedir? Bir isimdir değil mi? Araba. My possessive adjectives'i geldiğinde, yani sahiplik sıfatı geldiğinde benim arabam oluyor. This is my car. Bu benim arabam. Bundan sonra hemen possessive pronouns var. Aradaki farkı çok iyi göreceğiz. Possessive pronouns da sahiplik zamirleri. Şuna dikkat edelim.
Buna sahiplik sıfatı dedik. Buna zamiri diyoruz. Sıfatın özelliği neydi? İsimden önce geliyordu. Zamir tek başına kullanılıyor. Hemen anlamlarına bakalım. Farkı tekrar göreceğiz. Mine benimki. Yours seninki, sizinki. Ours bizimki. Theirs onlarınki. His, her, its onunki. Tekrar. Şimdi bakalım kullanımına. This is my car dedik possessive adjective için. Burada possessive adjective'imiz geldi. Sonrasından isim geldi. Ama pronouns'da adı üstünde zamir ya, zaten car'ın yerine kullanıldığı için sonrasında hiçbir şey gelmiyor. This is mine. Bu benimki. Bu benim arabam. Burada possessive adjective. This is mine. Bu benimki. Burada da possessive pronoun. Şimdi son olarak reflexive pronouns. Bunlar da dönüşlülük zamirleri. Yani eylemi yapanın eylemden kendisinin etkilendiğini bildiriyor bize. Bakalım hemen. Myself, ben, kendim. Yourself, sen, kendin, kendiniz. Ourselves, kendimiz. Themselves, kendileri. Himself, herself, itself, yine kendisi, onun kendisi. Bakalım örneğimize. I hurt myself. Ben kendimi incittim. Myself, kendimi. Buradaki eylemden etkilenen yine eylemi yapan kişi. Aşağıdaki örneğimize bakalım. That man is talking to himself. O adam kendi kendine konuşuyor. Himself. Bakın konuşma işini kendi kendine yapıyor. Ve öznemiz he olduğu için de himself kullanıyoruz. Şimdi birkaç örnek yapalım ve dersimizi bitirelim. He is my son. Name is Ahmet. O benim oğlum. Şimdi onun adı diyeceğiz. Onun adı demek için neydi? He için hangi possessive adjectives'i kullanıyorduk? His. His name is Ahmet. Bakın boşluktan sonra bir isim var. Bunu belirtmek için sıfat kullanacağız. O da he öznemizden dolayı his oluyor. I am a driver. This is truck. Ben bir şoförüm. Bu da kamyonum diyeceğiz. Tekrar boşluk var. Sonrasında isim var. Yani buraya possessive adjective gelecek ki benim kamyonum anlamını verebilelim. I öznesi için hangi possessive adjective'imizi kullanıyorduk? My. This is my truck. I bought a new bicycle. Is red.
Yeni bir bisiklet aldım. Kırmızı. Şimdi bisiklet nedir? Cansız bir nesnedir. Burada özne olarak kullanacağız. Burada cümle bitmiş çünkü burada yeni bir cümle var. Bunun öznesi it olacak. It is red. O kırmızı. Yeni bir bisiklet aldım. Kırmızı. In free time I play the piano with dad. Boş zamanlarımda, burada benim boş zamanlarım demek için in my free time, boş zamanımda I play the piano with dad. Babamla demek için tekrar my kullanacağız. Babamla piyano çalarım. With my dad. She looked at in the mirror. O aynada kendisine baktı diyeceğiz. Dönüşlülük zamiri kullanacağız. She öznesinden dolayı hangi dönüşlülük zamirini kullanacağız? Herself. She looked at herself in the mirror. O aynada kendisine baktı. There is a book on the table. It is. Şimdi masada bir kitap var. O, burada it is my book da diyebiliriz. Böyle olduğunda ne kullanmış oluruz? My nedir burada? Possessive adjective'dir. Veya it is mine deriz. O zaman bu kitabı belirterek o benimki demiş oluruz. Burada da possessive pronoun şeklinde kullanmış oluruz. Evet, örneklerimiz de bu kadardı arkadaşlar. Konu anlatımlarının devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi çalışmalar.